Biliyorum, başımıza gelen bu olaya katlanmak çok zor. Lakin Sugna'nın kaderini tekrar mutlu ve neşeli yapmalıyız. Böyle bir durumda hepimizin bir arada olması gerekir. Hepimizin birbirimizi desteklemesi gerekir. Hepimizin birbiriyle olması. Basant, Byron, babanız öldüğü zaman biz de benzer şeyler yaşadık. Herkes yas tutuyordu. O zaman, o zor günleri sabır ve cesaretle birbirimize destek olarak atlattık. Bugün de tekrar o cesarete ve sabra ihtiyacımız var. Sugna'nın kaderi ona acımasız davrandı. Genç yaşında her şeyini elinden aldı. Benim dul olarak yaşadığım ömrü bugün de Sugna'nın yaşaması gerekiyor. Ona mutlu bir evlilik için gereken her şeyi verdik.
Ama şimdi Sugna'nın da şu andan itibaren bir dul hayatı yaşamak zorunda olduğunu çaresizce, çaresizce söylemek zorundayım. Dulların uyduğu bütün kural, gelenek ve göreneklere Sugna da uymak zorunda. Bir dulun kaderindeki her türlü acıya Sugna da katlanmak zorunda. Kocasının ölüm yıl dönümüne kadar arka odada tek başına kalmak zorunda. Zeytinyağı, tereyağı, tuz ve biber kullanmadan yemek yapmak ve bu yemekleri yemek zorunda. Artık kaderinde bu acı hayatı yaşamak olduğundan hiçbir tatlıya dokunamaz. Ve
Ne diyorsun anne? Bunu Sugna için nasıl söyleyebilirsin?
bu benim kararım değil Bayron. Geleneklerimize uymak zorundayız. Bu kuralları atalarımız koymuş.
Ne sen ne de ben bu konuda bir şey yapamayız.
Anne lütfen. Neden bu kadar katı olmak zorundayız? Sugna bizim kızımız. Bırak bizimle kalsın. Evden çıkmasına izin vermeyiz. Ama bütün bunlar...
Hayır. Bayan Bhagwati, Sugna'yı evin arkasındaki odaya götür.
Bunu yapma anne, lütfen. Lütfen yapma. Onun kalbi çok kırık. Buna dayanamaz. Sevgili kızım. Daha hayattan hiçbir şey anlamadı. Onun yaşama hakkını elinden alma anne, lütfen. Bütün bu olanlar ne onun kontrolündeydi, ne de onun hatasıydı. Onun neden cezalandırılması gerekiyor? Bu cezayı yaşamak zorundaysa o zaman ben de cezalandırılmayı hak ediyorum. Olanlar benim hatam. Hatam için beni cezalandır anne.
Herkes acıda kendi payına düşeni yaşamalıdır Sumitra. Bu geleneği yerine getirmenin başka bir yolu olsaydı, o zaman bu cezayı ben, bu cezayı ben kendim çekerdim.
Ama bu gelenekleri ne ben ortaya çıkardım, ne de onları değiştirmek için elimden bir şey gelir. Hiçbir şey yapamayız Sumitra. Törenler sırasında o dul kız neden evime geldi acaba? O kız bize büyük uğursuzluk getirdi. Kimse umursamadı bile. O zaman önemseseydik şimdi benim kızım dul olmazdı. Şimdi bu yaşlı kadının neden ısrar ettiğini anlıyor musunuz? O dul kızı benim evimden uzak tutmalıydınız.
Bu kadar yeter anne. Batıl inançlar insanların arasında böyle yayılıyor işte. O masum kızı neden suçluyorsun? Konu sadece o değil anne. Bir dul çok fazla acı ve sıkıntı çekiyor. Bir dulu böyle şeyler için suçladığımızda ve lanetlediğimizde mutluluğunu ve hayallerini elinden alıyoruz onun. Kızımın erken yaşta evlenmesine ve sonra da veda töreninin yapılmasına izin vermek benim hatamdı. Kararıma sadık kalsaydım kızımın hayatı böyle anlamsız bir kural için feda edilmeyecekti.
Kesariya Balamu Avo.